Mezarın üzerindeki bayrağın yanmamasına vesile olan Rabbim. Ve dahi şehidin mezarın etrafının bile yanmamasına vesile olan Rabbim. Sen nelere kadir değilsin.
Yangını falan değil canım. Bak burayı biri ateşe verdi az önce. Bak burada da başladı ya. Bildiğin biri ormanı ateşe veriyor şu an. Yani bu böyle bir şey değil yani. Orman yangını bu değil.
Yok, rüzgar ters taraftan gidiyor ama bu rüzgar. Abi sabotaj ya. Burada yangın niye başlasın mesela oğlum ya? Bizim köy yanıyor diyor şimdi.
Kim? Burası şu anda Salmanlı'nın Akkoca, Akkoca. Kızlar Sekisi'nden sıçradı buraya geldi. Buradan da Salmanlı tarafına atladı. Hala da yanıyor, genişliyor.
Orman yangını falan değil canım. Bak burayı biri ateşe verdi az önce. Bak burada da başladı ya. Bildiğin biri ormanı ateşe veriyor şu an. Yani bu böyle bir şey değil yani. Orman yangını bu değil.